Ve efendim programımızın bu bölümünde Bülent Gündağ Mert bizimle birlikte olacak. Şimdi özellikle de çocuğu olanlar ekran başında, matematik çok önemli. Matematik öğretmek çok önemli. Eğitim uzmanı kendisi. Biz aslında geçtiğimiz zamanlarda size matematik eğitimiyle ilgili konuşmuştuk. Şimdi hızlı okumayı konuşacağız. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız görüşmeyeli?
Vallahi biz iyiyiz. Sizin nasıl geçti yolculuk?
Çok şükür. Çok güzeldi.
Samsun nasıl?
Evet, Samsun çok güzel. Yavaş yavaş yazı da hissetmeye başladık. Onun için çok eğlenceli.
Ay ne güzel.
Bekleriz herkesi Samsun'a. Ama bu arada tabii bir şey söylemem gerekiyor.
Vallahi gelmek istiyorum.
Bu ben her gittiğim yerde muhakkak Samsun'dan geldiğim için Samsun'a sevgiler diyorum. Tabii ben aslında Artvinliyim. Artvinli hemşehrilerim hep şey diyorlar bana. Ya niye hep Samsun, niye hep Samsun, niye Artvin'den bahsetmiyorsun? Buradan önce bir Artvin'e sevgiler <laughs> göndereyim.
Vallahi ben de Artvin'i çok severim.
Çünkü çok çok sitem ediyor. Evet, yani yeşilin renk kazandığı yer diyebiliriz ve çok farklı bir yer gerçekten. Onun için buradan Artvin'e de sevgiler göndereyim ki sonra çok sitem ediyorlar. <laughs> Niye hep Samsun diyorsunuz diye.
Süper. Süper. Benim manevi abim de orada müdürlük yaptı. Onun için çok iyi biliyorum yani çok da şeydir, güzeldir Artvin. Hakikaten de sevgilerimizi yollayalım. Samsun'a da aynı şekilde.
Evet.
Yani sizin kafeyi de çok ben şeylerden, görsellerden özellikle çok beğendim. Aklım orada, mutlaka Samsun'a geleceğim sizi ziyarete, kardeşinizi de.
Mutlaka mutlaka gelin, evet. Mutlaka.
Şimdi hızlı okuma.
Şimdi hızlı okuma biliyorsunuz. Geçen geldiğimizde matematikten bahsettik. Çünkü matematik gerçekten Türkiye'nin değil aslında dünyanın kanayan yarası ama bir kanayan yaramız daha var ki o da şey hızlı okuma.
Evet.
Aslında hızlı okuma dediğimiz şey nedir bizim? Anlayarak hızlı okuma ve biz neden bununla ilgili sıkıntı yaşıyoruz? Sıkıntılarımızı aslında evde belki küçük egzersizlerle aşabilir miyiz? Evet, aşabiliriz. Bugün bunlarla ilgili örnekler vereceğim. Çünkü hızlı okuma dediğimiz şey aslında anlayarak hızlı okuma olması gerekiyor. Çünkü hızlı okumak çok fazla bir şey teşkil etmez. Bu ne yapmamız gerekiyor? Anlayarak okumamız gerekiyor. Peki o zaman şöyle bir hızlı okumanın neden olmadığını, okumayı anlayamama sebebimize bakalım. Şimdi bizim çocukluğumuza indiğimiz zaman hatırlarsanız belki bundan 20-30 yıl önce biz tüme varım metoduyla ya tümden gelen metoduyla yapıyorduk aslında. Önce bize Ali okula gel, değil mi?
Evet.
Okul çıkıyordu, Ali eve gel oluyordu veya Ali çıkıyordu, Burak gibi, Burak okula gel gibi. Önce bize cümleler üretiyorlardı. Cümleden kelimeye, kelimeden heceye, heceden sese geliyorduk. Biz ne yapıyorduk? Tümden geliyorduk. Sonra sistem değişti. Bu tümden gelen metodu nasıl önemli bir avantajı vardı. Biz kelimeleri cümle cümle, kelime kelime öğrendiğimiz için okuduğumuzu çok daha iyi anlıyorduk.
Ha, evet.
Ama bunun şöyle bir zorluğu vardı. Yüzlerce kelime, yüzlerce cümle, yüzlerce farklı yapı olduğu için bu sefer okumayı çok geç öğreniyor. Mesela 4. sınıfa, 5. sınıfa gelmiş hala okumayı tam sökememiş birçok arkadaşımız vardı. Sonra sistem değiştirdiler ki önce ses, sonra hece, sonra kelime, sonra da cümle. Peki bu neyi sağladı? Bu şunu sağladı. Okumayı çok hızlı öğreniyoruz. Mesela bakın yarım dönem geçtiğinde bütün çocuklar okumayı öğreniyorlar. Ama okuduğunu anlıyorlar mı? Hayır. Neden? Çünkü beyine kelimeler <coughs> hece hece geliyor. Şimdi bakın mesela şöyle düşünün. Biz cümle düşünüyoruz. Bizim algılamamız yani öğrenmemiz şu, okuduğumuz şey.
Doğduğumuz günden itibaren okula başlayana kadar hem anne diyor bu ne? Bu ne? Bu ne? Çocuk bir sürü şey soruyor. Ne yapıyor? Bunların kelimelerini öğreniyor. Beyne bunları koyduk mu? Koyduk. Artık biz bir sürü kelime biliyoruz. Sonra okuyoruz. Okuduğumuz zaman onu göz ilgili merkezi beyne gönderiyor. Bunun anlamı var mı diyor sende? Var. Mesela matematik anlamı var. İşte anlamlanıyor. Şimdi mesela düşünün biz gözle görüyoruz değil mi? Mesela gözle görüp beyne gönderiyoruz. Peki şimdi size ben bilmeseniz de Fransızca bir okuma parçası versem, bilmeseniz ama okusanız, okuduğunuzdan kaç kelime yazabilirsiniz? Belki bir, belki iki. Neden? Çünkü onun beyinde bir karşılığı yok.
Aynen öyle.
O zaman birinci olarak ne gerekiyor? Bizim okuduğumuz şeyin karşılığı olması gerekiyor. Peki çocuk bunu nerede kazanıyor? İşte doğduğu günden okula başlayana kadar bu ne, bu ne, bu ne, bu ne sorularıyla çocuk ne yapıyor? Kelimeleri öğreniyor ve onları askıya asıyor. İşte okurken de o görmüş olduğu kelimeleri beyne gönderdiğinde evet diyor, bunun anlamı var bende. Dolayısıyla anlamlanıyor. Ama biz ne yapıyoruz mesela? Soru soruyor. O ne, o ne? Ya yeter artık ne olur başım şişti, konuşmayalım, işte iş stresi şu bu. Çocuklarımıza cevap vermiyoruz. İşte vermediğimiz zaman kelime haznemiz gelişmiyor. Şimdi bakın okuduğunuzu anlayabilmek için neye ihtiyacımız var? 4 tane temel şeye ihtiyaç. 1, kelime hazneniz olacak bir kere.
Tamam.
2, kelime bütünlüğü. Yani kelimeyi bütün bütün görebilmek. 3, göz kası. Dördüncüsü de evet göz kası, aynı kol kası gibi göz kası. Ve dikkat odaklanma. Şimdi birinci olarak ne var elimizde? Bizim bu az önce söyledik. Kelime haznesi. Peki bunu nasıl güçlendirebiliriz?
Kelime haznesi.
Diyelim ki sorun var çocuk. Nasıl güçlendirebiliriz? Bakın çok basit çalışmalarla güçlendirebiliyoruz. Hatırlayın biz mesela okula başladığımız zaman bizi Türkçe dersinde ilk önce ne aldırırlardı? Sözlük. Neden?
Doğru.
Bilmediğin kelimelerin altını çiz, sonra sözlükten bul. İşte sözlük çalışması. Ne yapıyoruz? Alıyorsunuz sözlüğü elinize, oturuyorsunuz çocuğunuzun karşısında. Buradan A'dan başlıyoruz. Sence işte A ile başlayan bir kelime. Ayak ne? At ne? Algı ne? Soruyorum. Çocuk bilirse biliyor, bilmezse bunun kelimenin anlamını söylüyorum ve ona bununla ilgili bir cümle kurmasını istiyorum. Bak kelime haznesi çalışıyoruz. Eş anlamlı kelimeler, zıt anlamlı kelimeler, deyimler, atasözleri, bunların hepsi kelime haznesini güçlendiren çalışmalardı. Yapabilir miyiz evde her gün 10 dakika? Yapabiliriz. Koyduk cebimize. Kelime bütünlüğü dediğimiz zaman biz kelimeleri aslında bütün bütün okuduğumuzu düşünsek de bütün bütün okumuyoruz. Birinci harfle sonuncu harfi okuduktan sonra aradaki harfleri yuvarlıyoruz. Yoksa biz okuma yapamayız. Mesela bakın böyle yapın. Hatta dediğim gibi yani bununla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Mesela genellikle internette şey çok dolu. Bir İngiliz üniversitesinde yapılan araştırmaya göreyle başlayan bir böyle bir paragraf vardır.
Ay evet.
Bakın bunu mesela hepimiz okuyabiliyoruz. Niye? Çünkü kelimeleri hece hece okumuyoruz biz. Bütün olarak okuyoruz. Zaten hece hece okursanız sorun var.
Doğru.
Şimdi düşünün bizim kafamızda matematik diye bir kelime var mı? Var. Peki bizim kelimemizde ma, te, ma, tik diye bir kelime var mı? Yok. Niye?
Aynen öyle.
Çünkü beyne gönderiyor. Ma. O zaman ne yapmam gerekiyor? Ben bunları ma, te, ma, tik diye değil, matematik diye okumak zorundayım.
Evet.
Bunun için ne gerekiyor? Kelime bütünlüğü ve ikincisi ne? Tabii ki göz kası.
Şimdi göz kası dediğimiz zaman geldik en önemli kısma. Şu anda mesela birçok izleyicimiz şunu söylüyor. Hocam her gün yarım saat kitap okutuyorum ama çocuğumun okuması hızlanmıyor. Evet, niye hızlanmıyor?
Çok sık var bu.
Çünkü sebebi şu. Şimdi bakın, bu hızlı okumayla spor yapmak birbirine çok benzer. Çok benzer. Şimdi ben sizin elinize bir 5 kilogram ağırlık versem, desem ki her gün bunu kaldırın. Her gün 10 defa kaldırıyorsunuz. Ne olacağını söyleyeyim. Dinç olursunuz. Fit olursunuz. Sağlıklı olursunuz ama kaslı olmazsınız. Neden? Çünkü kas yapmak için kası zorlamak zorundasınız. Zorladığınız zaman kası büyütebilirsiniz. Şimdi okuyorum ben. Dakikada okuma hızım belli mi? 100 kelime okuyorum. Evet. 100 kelime okuyorum. 100 kelime. Peki bunu 120'ye çıkarmak için bir zorlama yapmıyorum ki kendimde. Diyeceksiniz ki peki eskiden nasıl okuyarak okuma hızlanıyordu? Çünkü daha önce zorluyordu çocuklar. Nasıl zorluyordu? Sokağa çıkıyordu, pas at. Ben onu at. Göz ne yapıyor bakın görüyor musunuz? Devamlı böyle fıldır fıldır. Sağ solda bilye oynuyoruz. Yakalamacılık oynuyoruz. İşte birdir bir oynuyoruz. Seksek oynuyoruz. Yani bilye oynuyoruz. Gazoz kapağı. Bunların hepsinde göz çalışıyor görüyor musun? Bana topu at, al. İşte günde 2 maç yapıyoruz, 3 maç yapıyoruz. Görüyor musunuz? Göz devamlı çalışıyor. Peki şimdi göz çalışıyor mu? Hayır.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Telefon, tablet, televizyon. Ne yapıyorsunuz? Ben böyle bakıyorum. Bak göz hiç hareket ediyor mu? Etmiyor. Peki hiç hareket etmeyen göz nasıl çalışacak? Kol gibi düşünün. Hiç mesela ayağa bile kalkmadığınızı düşünün. Bir ay boyunca yattınız. Kaslarımız eriyor mu? Evet. Peki bir ay boyunca veya hatta bir ay da değil seneler boyunca çocuk telefon, tablet, televizyondan başka görmüş olduğu bir şey yok. Sokağa çıkmıyor, oyun oynamıyor, spor yapmıyor, enstrüman çalmıyor. Peki çocuk nasıl gözleri hızlanacak? Hızlanmaz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Göz kaslarını hızlandırıcı çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız biz? Oturuyoruz mesela, çok basit bir etkinlikler söylüyorum. Göz kası hızlandırma. Oturdum. Bakın şimdi mesela karşıda kirişler veriyorum. Bakın sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. 2 dakika. Yaptık mı bir çalışma oldu.
Yaptım.
Veya ne bileyim alırız elimize bir kalemi tuttuk. Bakın oraya baktım, elime baktım. Oraya baktım, elime. Köşe kalem, köşe kalem, köşe kalem. Bakın çok rahat.
Hemen yapalım. Tamam.
Tabii ki 2 dakikalık. Evet aynen bu. 2 dakika, 2 dakika.
Kaç? 2 dakika mı?
Bunu geçmiyoruz ama 5 tane göz kası çalışması yapacağız. Aynısını da yapabilirsiniz. Veya bakın o kadar çoğaltabiliriz ki mesela köşe köşe dip dip.
Tamam.
Köşe köşe dip dip yapabiliriz.
Aa, evet.
Bakın köşe dip köşe dip yapabiliriz.
Dörtlü yapıyoruz.
O kadar çok çalışma yapabilirsiniz ki bunlarla ilgili. 5 tane. Bu neyi sağlar? Gözümüzün aktif olmasını sağlar ki bu aynı zamanda gözümüzün de sağlıklı olmasını sağlar.
Hiç düşünmemiştim bunu.
Mesela bakın kalemi aldık elimize. Böyle yaklaştırıyorum mesela. Uzaklaştırıyorum. Çok değil. Hani şaşı olmayacak kadar. Bu da nedir mesela? Bakın bu da göz kası çalışması. Gördünüz mü? Çünkü biz neyi sağlamamız...
Evet, odaklanıyorsunuz bir de.
Bakın neyi sağlamaya çalışıyoruz biz?
Evet, evet.
Bir, kelime bütünlüğü. İki, kelime haznesi. Sonra ne yaptık? Göz kası çalışması. Çünkü çocuklar bunu yapmıyorlar ve gün gün geri gidiyoruz. Şimdi anlamak için ne yapacağım o zaman ben? Daha hızlı. Ben bugün okula geliyorumu. Eğer ben bugün okula geliyorum dersem aklımda hiçbir şey kalmaz. Yanlış bildiğimiz çok önemli bir şey daha var. Mesela çocuklar bazen okurlar, okuduklarını anlayamazlar. Anne şöyle telkinde bulunur ya baba.
Evet.
Oğlum yavaş yavaş oku anlarsın. Yavaş yavaş okuyunca anlayamazsın.
Anlayamazsın.
Mesela ben de böyle zannediyordum.
Evet. Şimdi bakın niye anlayamaz? Mesela şu anda en büyük sıkıntı ne var? Disleksi, işte diskalkuli, hiperaktif çocuklarda okumayla ilgili büyük sıkıntılar var.
Evet, evet.
Neden? Sebebi çok basit. Çünkü beyinleri çok hızlı çalışıyor. Çok hızlı çalışıyor. Peki düşünelim şimdi. Beyin 300 kapasiteyle çalışıyor. Göz 50 kapasiteyle hareket ediyor. Şimdi peki beynimiz ne zaman durur? Beynimiz öldüğümüz zaman durur. Beynin durma şansı yok. Uyurken bile beyin aktif çalışmaya devam eder.
Kesin.
Peki şöyle düşünelim bak şimdi. 50 kelimeyle ben soruyu okuyorum. 50 kelimeyi gözüm ona verdi. Ama 300 kelimeyle düşünüyorum. Aradaki 250 kelimeyle ne yapacağım? Çok basit. Yürüyenlerin ayak seslerini, uçan kuşları, akşam yiyeceğim yemeği, oynayacağım oyunu, izleyeceğim filmi, her şeyi düşünüyorum. Her şeyi düşünüyorum. Çünkü beyin 50'yi ona verdi.
Evet.
250 ile başka şey düşünecek. O zaman ne yapmam lazım benim? Eğer göz kasımı 300'e çıkarırsam beyin başka bir yere gitmeye fırsat bulacak mı? Hayır. Bunu neyi şöyle anlayabiliriz. Mesela çocuk çizgi film izliyor. Tamamen odaklanmış mı? Evet. Çocuğa sesleniyorsun, duymuyor. Niye? Bütün odak çünkü o çizgi filmde, o oyunda. Bak gördüğünüz gibi bir şeye odaklandığınızda ne oluyor? Başka hiçbir şeyi gözünüz görmüyor.
Doğru, hiçbir şey düşünmüyorum.
İşte okuma hızını siz eğer o çocuğun beyin hızına göre çıkartırsanız ki işte burada sorun zaten başlıyor. Niye? Beyin hızı çok yüksek olduğu için gözü bu hıza çıkarabilmek o kadar kolay bir durum değil. Çok uğraşmak gerek. Ama biz ne yapıyoruz? Maalesef hani Türk toplumu olarak çok çabuk pes eden bir toplumuz.
Doğru.
Hocam denedik yap. Burada ne yapacağız? Çocuklarımıza zaman. Bir de ne var? Çok enteresan şeyler söyleyeyim. Bir de bunların tamam mesela göz kası çalışması dedim. Kelime bütünlüğü dedim. Bunların hepsinin paketlenmiş çok güzel programlar var. Yani gerçekten yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Programa başlıyorsunuz. Program 28 ders, biri 24 ders, biri 12 ders. Kaç ders olduğu önemli değil. Mutlaka bunu aktif bir şekilde yapılan programlar var. Programa giriyorsunuz ve bittiğiniz anda size en az %65 ile 3000 arasında gelişmeyi de garanti ediyor.
Şimdi her çocukta başarı sağlar mı?
Her çocukta başarı sağlarsınız ama birinde %60 artı sağlarsınız.
Tamam.
Şimdi bakın mesela ikinci sınıfa gidip dakikada 2000 kelimelere çıkmış öğrencilerimiz de var. Ama ikinci sınıfa gidip yani 70 kelime 80 kelimeye çıktığımız zaman bunu çok başarı saydığımız öğrencilerimiz de var.
Doğru.
Ama buradaki mutlak olan şey nedir? Artış. Artış sağlamak. Ve şimdi diyelim ki biz niye böyle artış sağlamak için bu kadar çaba sarf ediyoruz? Artık yeni nesil sorularla tanıştık. Yeni nesil soru ne demek? Yeni nesil soru uzun sorular. Yani 30 kelimelik, 40 kelimelik sorular. Şimdi düşünelim. Şimdi bakın günde beynimize 2 milyon tane bilgi geliyor. 2 milyon tane bilginin 2000 tanesi kısa süreli belleğimize geliyor. 2000 tanesi geldi. Sonra biz onları gerçekten bir şeylerle ilişkilendirip bağlantılı yapıp uzun süreli belleğe, kalıcı belleğe atabilirsek kalıcı öğrenme oluyor. Şimdi biz bu 2000 tane bilgiyi aldık. 2000 tane bilginin ne yapmamız gerekiyor? Kalıcı belleğe atmamız gerekiyor.
Şimdi çocuk okuyor. Peki bunun için ne gerekiyor? Kısa süreli bellekte biraz kalması gerekiyor. Peki kısa süreli belleğimizin kapasitesi ne? Sınırsız bir kapasitesi var. Ama sınırlı zaman tutabiliyoruz. Bu ne demektir? En yüksek 30 saniyede bilgiler uçuyor. Şimdi diyeceksiniz 30 saniye az gibi görünse de maalesef şu andaki çocuklarımızın saniyesi 7,5 saniyenin altında.
Oo, o kadar.
Neden? Çünkü bunu artıran, işlemsel hafızayı artıran şeyler nedir? Zihni çalıştırmak. Hani geçenki anlattım, çocuklarımız parmaklarını sayıyorlar mı?
Hı hı. Evet.
Evet. Peki parmaklarını sayan çocukta ne var? Zihinsel işlem yapmıyor. Görüyor musunuz? İnsan 7 kere 8. 7 7 daha. Bu neyi sağlıyor? Çocuğun zihinsel işlem yeteneğini kısıtlıyor. Zihinsel işlem yeteneğini kısıtladığınızda çocukta ne gelişiyor? İşte o kısa süreli bellek çalışmaya çalışmaya aşağı doğru düşüyor. Bunu güçlendirmek için ne yapmak lazım? Sokakta oynamak lazım. Her oyunu oynamak lazım. Şimdi bunu oynatamıyoruz. Telefon, tablet, televizyondan olabildiğince uzak tutmak lazım. Tutamıyoruz. Bu kütle aşağı düştü. Peki şimdi düşünelim, çocuğumuz 60 kelime okuyabiliyor. 30 kelimelik bir soru yapıyor. Ne kadar zamanda okuyacak? 30 saniye.
Tabii.
Ama 7,5 saniyede unutuyorsun. O zaman ne oluyor? Sen o okuma parçasını okuya kadar 4 defa unutuyorsun anlamına gelir.
Sonunu geçtiğinde. Doğru.
Peki burada çocuğun başarılı olması ne gerekiyor? Bak daha matematikten bahsetmedim bile. Matematik yok, fen yok, sosyal yok, Türkçe, daha hiçbiri yok. Okuduğunuz sürede unutmamaydan bahsediyoruz. 30 kelimeyi eğer unutmak istemiyorsan 7,5 saniyelik bir hafızan varsa 240 kelime okuman gerekiyor. Yani çünkü eğer o dörtte biri ise okuma hızını 4 katına çıkarman gerekiyor.
Doğru.
Veya ne yapman gerekiyor? O 7,5 saniyeyi 15 saniyelere çıkarman gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksın? Net bir şekilde mesela çok güzel oyunlar var. Kakuro, Kendo, Sudoku, böyle bunlar kare karalamaca, böyle çok eğlenceli oyunlar.
Evet.
Mesela mangala, satranç, dama, yani birçok oyun var. Zeka oyunları. Bunlar ne yapar? Hafızayı güçlendirir. İkincisi bizim üstünde özellikle durduğumuz, yani çocukların matematik algısından öte hafızasını ve zihinsel işlemlerini güçlendirip problemlere hazırlamak için zihinsel işlem yeteneği. Neden mesela çocuğun 235 ile 235'i zihinden toplamasının çocuğa matematiksel anlamda bir artısı yok. Onları alt alta yazarsın, toplarsın.
Hı hı.
Ama bu sayıları sen yan yana yazıp topladığın zaman neyle karşılaşıyorsun? Yaptığın işlem boyunca zihin çalışıyor.
Evet.
Zorluyorsun. Hani az önce dedim ya, zorladıkça açıyorsun beyni. Mesela aynı şey spor için değil, mesela mekik çekiyoruz. 5 tane mekik çekebiliyoruz. Hiçbir yerimiz ağrımıyor. Kas yapabilir miyiz? Mümkün değil. Ne yapmamız gerekiyor? Onu 6 yapmamız gerekiyor.
Üste üste çıkmak gerekiyor.
6-7 yapmamız gerekiyor. Veya 5 kilo kaldırıyorsak onu 6 yapmamız, 7, 8 yapmamız gerekiyor. Neden? Çünkü güçlendirmek istiyorsan zorlamak zorundasın. Ama biz zorlamıyoruz ve her gün daha geri doğru gidiyoruz.
Çok güzel anlattınız. Süremizin sonuna gel. 15 dakika <laughs> geçti gerçekten de. Çok teşekkür ederim. Yine bekliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben her seferinde sizden çok şey öğreniyorum. Bu arada kendimle ilgili çok şey öğreniyorum. Hani sadece biz çocuklar için konuşuyoruz da bütün eğitimleri benim de almam gerekiyor.
Tabii bunları zaten hani bu anlattığım şeyler çocuklarımız için değil. Çünkü bizim de çok geri gidiyoruz.
Evet.
Yani biz de çok geri gidiyoruz.
Yani ben ALES sınavında aynen bu dedikleriniz yüzünden işte 30 tane soru yaptım. 30'u da doğru ama sürem yetmediği için çok uzun uzun ya.
Şöyle dediniz mi peki sınavda? Bir yarım saatimde olsa daha çok yapardım.
Aynen öyle dedim.
İşte o zaman süre kazanmak için ne gerekiyor?
Anlayarak hızlı okuma.
Şimdi siz anlatırken dedim ki benim sorunum orada oymuş. Süpersiniz.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman bekliyoruz tabii sizi. Bir kez daha söyleyeyim. Bülent Gündağ Mert bizimle birlikteydi. Çok önemli bir konu konuştuk. Yine her zaman olduğu gibi eğitim uzmanı kendisi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.